Türk-İş Muğla İl Temsilcisi Hasan Aşkın, Türk Telekom'da çalışmalarımızın kazanılmış haklarını ortadan kaldırmak için grev kırıcılığı yapan işverenin tutumunu protesto ediyoruz dedi. Aşkın, Muğla Telekom Müdürlüğü önünde grev yapan işçilerin ziyaretinde yaptığı konuşmada yabancı sermayeli işverenin Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullara rağmen Türk Telekom gibi stratejik bir kuruluşta işçilerle uzlaşmadan ısrarla kaçtığını öne sürdü. Haber İş Sendikası üyelerinin haklı, meşru ve demokratik haklarını kullanarak grev yaptığını belirten Aşkın, işverenin grev kırıcılığı yaptığını iddia etti. Türk Telekom'da işverenin tüm iyi niyete rağmen işçilerin kazanılmış haklarını ortadan kaldırmak istediğini öne süren Hasan Aşkın şöyle konuştu.
Türk İş bu haklı davasında Türkiye Haber İş Sendikamızın maddi ve manevi olarak yanındadır. Bu grev Türk İşçi Hareketi'nin ve Türk İş topluluğunun onur meselesidir. Ülkemizin içinde bulunduğu koşullar dikkat alınarak bu grev çalışanların kazanılmış hakların yitirilmemeden sonuçlanması için hükümet yetkililerinin ve Türk Telekom işvereni sorumluluğa çağırıyoruz. Haklıyız, güçlüyüz, kazançlıyız.